Hemen pozisyon al. Evet, harika. Evet, eğilebilirsin. Eğil daha. Evet, harika, burası iyi. Evet, eğil. Bravo. Daha dibine koy ellerini. Dibine koy ellerini. Evet, son iki. Haydi oğlum, haydi aslanım, haydi. Bravo. Evet, harika, son. Al nefes, al nefes. Evet, kalktık. Seri. Çabuk döndük. Aferin be. Bravo, harika. Hemen daha seri, daha seri, daha seri. Daha seri. Hadi Berkay. Evet. Daha seri Berkay. Evet, harika. Daha seri. Evet. Daha seri aslanım, evet. Daha seri. Evet. Son üç. Durma, durma, büyük at. Evet. Topun altına elini koy. Evet. Eğil ama daha seri. Daha seri Berkay. Aferin. Devam et Berkay. Devam et Berkay. Evet. Devam. Bravo. Harikaydı. Süper. Devam et. Top seksin ondan sonra. Top seksin ondan sonra. Haydi. Devam. Haydi son iki. Top seksin ondan sonra. Haydi aslanım. Haydi aferin. Son da olsun. Sonu da iyi olsun. Hadi aslanım. Aferin aslanım benim. Al nefes.
Evet.
Al nefes. Harika. Evet. Aferin Berkay. Harika. Nefes hadi aslanım. Hadi aslanım, haydi. Şimdi. Harika. Evet. Aferin. Evet, devam et şimdi. Devam et, devam et, devam et. Çabuk gel. Şimdi. Aferin. Tutalım, tutalım. Kırmızı. Beyaz. Çabuk dönüş yap, çabuk dönüş yap. Evet, harika. Al nefes.